Min-jae daha satılmadı.
Satılmadı.
Bir, Min-jae'ye Fenerbahçe kulübü çok ciddi bir teklif yaptı. Kalması için. 2 milyon euro imza parası. 2.7 milyon euro 4 yıllık, senelik 2.7'den 4 yıllık sözleşme.
2.7 4 yıllık sözleşme.
4 yıllık sözleşme artı bonuslar. Yani Fenerbahçe Min-jae'yi satmak istemiyor.
İstemiyor mu, istemedi mi?
İstemiyor. Min-jae gitmek istiyor. Yani İtalya'dan ciddi teklif var. Fransa'dan da teklif var. Kendi kariyer planı içinde bu liglerin daha doğru olduğuna inanıyor.
Ama Avrupa listesine yazmadılar be Gürcan abi.
Öyle diyelim. Tamam, sonuçta oyuncuyla anlaşmadı.
Ama bu yazmayacak anlamına gelmez ki. Turu geçerse Fenerbahçe öndekine yazar.
Bir dahakine abi.
Fenerbahçe diyor ki aynı şeyi Marcao da yaşadı. Galatasaray'da.
Marcao ve menajeri gitmek istediler. Galatasaray'ı kıskaça soktular.
Gitmek istediler. Şu
Yoksa daha benim ölçüme göre daha yüksek fiyata gitmesi lazımdı.
anda Min-jae de menajerim artık kimse gitmişler. İki kulüpte görüşmüşler. Serbest kalma bedeli 18 milyon euro. Kulüpler de bunu vermeyi kabul ediyorlar. Burada tabii burada
Genç stoper abi. Sol stoper. Sağ sol oynuyor pardon.
Min-jae hangi kulübü seçecek?
Sağa sola.
Hangisinin şartları iyi gelecek? Onun kararını vermek üzereyken Fenerbahçe yönetimi Başkan Ali Koç devreye giriyor. Diyor ki kal. Biz de sana bunu, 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 bunu veriyoruz. Şimdi burada oyuncu yeni bir sözleşmeyle, daha iyi bir gelirle Fenerbahçe'de kalabilir. Çünkü gitti kulüplerde bu paradan daha yükseğini almayacak sonuçta.
İmza parası alacak.
Belki. Yok, bonserviste gidiyor. Fenerbahçe imza parası da veriyor.
Hayır ben anlamadım. Rennes'e gidecek değil mi?
Tabii.
Rennes'e niye gidiyor ki yani? Ben şöyle bir şey.
Basamak olarak
Hayır PSG'ye gitse Paris Saint-Germain'e.
Evet. Ama Rennes her sene bir adam satıyor.
Ya.
Sağlam satışı var yani.
Ama da Gürcan'cığım yani buralara gitmiş olsa seninle aynı görüşte olurum.
Yani oradan da şeye sıçrayabilir yani. Premier Lig'e daha kolay sıçrıyor.
Rennes'den.
Abi Mendy hepsini satan Rennes.
son zamanlarda arka bahçesi gibi oldu abi bu.
Her sene sağlam bir tane adam satıyorlar 30-35'e. Yani enteresan bir kulüp Rennes. Yani
Lille kulübünden gitmedi mi kaleci Mendy?
Yani 20'ye alsa diyorsun abi.
Öyle biliyorum ben.
35-40'a rahat satabilir diyorsun yani Rennes.
tabii Rennes'in şeyi de o. Hesap bak işte 54 milyona gitti. Ajax'ın stoperi Manchester United'da.
De yok mu?
Yok
Sonuç itibariyle
Arjantinli çocuk.
Min-jae Kim'i elinde tutmaya çalışıyor yönetim.
Yönetimde çalışıyor. Yani Fenerbahçe Min-jae'yi satmak istemiyor. En azından bu sene satmak istemiyor. Ya da en azından ocağa kadar satmak istemiyor. Yani çok hedef bir sene koydular. O hedef sene içinde Ali Bey de Ali Koç da gözü kararttı. İşte ya Pedro diyor, Arao diyor, Min-jae'yi tutmaya çalışıyor. Sola çıkardılar, sağa çıkardılar. Emre Mor'u aldılar, transfer ettiler. King'i,
Joshua King.
Joshua King.
Joshua King yani ciddi de yani imkanlar içinde önemli önemli de yatırım yapıyorlar şu an kulübe.
Ben söyleyeyim, geçen sene yapılan yatırımlardan sonra sana bir soru soracağım.
Dolayısıyla
Bu kadar çok oyuncu yatırımına girmek ne kadar doğru ya? Bir anda takımın geçen sene ligin ikinciliği yakalamış. Ligin sen söylemiştin. Bu da kayıtlarda var zaten. Ben de aynı görüşüm. Ligin lideri ikinci yarı. Değil mi? En çok puan toplayan takımı Fenerbahçe. Bruma, Lincoln, Emre Mor, Joshua King, Arao, Thiago Çukur, João Pedro. Bunlar gibi oyunculara baktığın zaman alıyorsa bu takımın %50'sinden fazlası değiştirmek anlamına gelir ya. Bu takımın hafıza kartına zarar verir ya. Ben bunu anlamıyorum.
şimdi sana şöyle katılırım. Bu kalitesini arttırmak zorundalardı Levent abi.
Bu yani diğerleri kalitesi mi diyorsun sence?
Yani hayır. Takım kalitesini yani ön tarafa bir adam alman lazım. Şimdi baktığın zaman garip bir ironi yani. Geçen sezonun en çok gol atan takım Fenerbahçe. Değil mi?
Evet.
Herkes ne dedi? Santrafor alınması lazım bu takım. En çok gol atan takım santrafor alınması lazım. Yani, değil mi? Saçma bir şey yani.
Tabii hiç uyuşmuyor.
Araya baktığın zaman.
Mantıklı değil.
Ama normal işleyişe baktığın zaman mesela Serdar beni alır 20-25 tane atar şampiyon yapar diyebiliyor musun? Diyemiyorsun.
Oynatırsan diyebilirsin.
Diyemiyorsun ama.
Ama hem Berisha'yı hem Valencia'yı hem bunu oynatırsan değişirsen diyemez adam.
Yani şeyde demiyorsun. İkinci etap tahmin ediyorum çok şey yapmıyorlar ama mesela Rossi'ye, Crespo'ya ben ciddi teklifler olduğunu düşünüyorum.
Ya bu iki oyuncu geçen senenin yükselişindeki en etkili olan oyunculardan bir tanesi.
Yani tabii. Yani şimdi Joshua
Bu iki oyuncuyu şeye getirmiş, Portekizli bir hoca getirmiş. Portekiz hocası aldığım bilgiler doğrultusunda Jorge Jesus'un göndermesi beni çok şaşırtır ya.
abi göndermek istemiyor. Oyuncu gitmek isteyebilir. Yani benim demek
Ya niye istesin ya Allah aşkına? Fenerbahçe'den bu oyuncuların daha fazla para kazanma şansları yok Avrupa'da.
demek istediğim o. Yani hiçbir şey şansı bırakmıyorlar orada. Ha burada ne olacak?
Dediğin gibi Levent abi doğru söylüyor. Bu kadar çok oyuncunun, üstelik ilk 11 adayı oyuncunun. Mesela Thiago Çukur için bir şey demem. O bir yatırımdır. Tamam mı? 19 yaşında bir çocuk. Gelecek. Sen de antrenman yapacak. Bakacaksın. Belki kiralayacaksın. Yani onun gelişimini takip edeceksin. Ama Joshua King dediğin zaman ilk 11'e transfer ediyorsun bu oyuncuyu. Ya da João Pedro dediğin zaman ilk 11'e transfer ediyorsun bu oyuncuyu.
Mesela Joshua King'le de ilgili ilk 11 diyorsun. Fenerbahçe taraftarında ciddi bir şüphe var kafada. Kusura bakma. Hem Joshua King hem João Pedro'yu hem bunları koyuyorsan bu çok büyük sıkıntı.
Şimdi Joshua King ne oynuyor?
Evet.
Sana sağ açık, forvet arkası, forvet, sol açık.
Evet.
Tamam mı? Sol açık ne var? Kim var elinde? Rossi var.
Evet. İyi oynuyor.
Oynattı. Buruma var.
Var.
Evet.
Sağda kimi oynatıyorsun? Emre Mor var. İrfan oynuyor gerektiğinde, değil mi?
Evet.
İrfan Can oynatıyor.
Atarsan Rossi de oynar.
Forvet arkası Pelkas oynuyor, Valencia oynuyor,
Zayis var.
Ufaklık oynuyor. Zayis var, Arda var.
Ufaklık. Ufaklık. Nerede?
Arda Güler var. Yani niye bu oyuncuyu alıyorsun diyebilirsin ama ligin uzun boyuna baktığın zaman aslında hiçbir şeyi şansa bırakmak istemediklerini görüyorum ben.
Vallahi Fenerbahçe'nin bugünkü yapısını Giuliano Terrano döneminde, sportif direktör olduğu dönemdeki mantığa benzetiyorum.
Şey tarafında
Nani Van Persie'leri, Simon Kjaer, Ozan Tufan, Volkan Şen, Fernando Şener, Fabiano, Lazar Markovic, Abdullah Ba, Josef de Souza dönemindeki transfer şeyine, çılgınlığına benzetiyorum. Kusura bakma. Yani bu kadar, bunu bak ben Galatasaray için söyledim. Katılır mısın bilmiyorum.
Kaç tane yaptılar abicim şimdiye kadar? Bir Buruma.
Ya Lincoln, Emre Mor, Joshua King, Arao,
Buruma, Mor, Arao, King, Çukur.
Thiago Çukur, evet, Joao Pedro galiba bitmek üzere.
Daha belli değil abi. Tam imza atılanları söyle.
Ya tamam. Buradan bir kişi daha alacaklar galiba.
1, 2, 3,
Kaleci gelecek büyük bir ihtimalle.
tabii.
Kaleci yok.
Lincoln, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane %50'nin üzerinde.
Şimdi
Bunlar burada alanların hepsini benim bildiğim Jorge Jesus birinci adam oynatmak için alıyor. Belki bir iki tanesi oynatmaz. Kimi oynadı? Bruma ile Emre Mor'u. Çünkü ilk 11 görüntüsü vermedi bu oyuncular daha. Oralarda başkaları deneyebilir. Benim anlatmak istediğim şu genel anlamda. Yani Fenerbahçe geçen sene Galatasaray takımı bir sene ve iki tane golle şampiyonluğu kaçırmış. Bir golle yani. Aktarıyorum. Ya o takımı üzerine iki tane dokunuş yapsan, üç tane dokunuş yapsan o takım şampiyon oynamaya devam edecekti. Kimse Burak Elmas yönetiminden gel bizim takımda devrim yap demedi. Kusura bakmasın. Hiçbir Galatasaray taraftarı demedi. Kendi Fatih Terim'le beraber oturdular. Böyle bir karar verdiler. Neyin kararı ya? 26,5 milyon lirayı boşa attılar. Yok oldu gitti para. Ortada satacağım bir tane futbolcu. Hadi satsınlar. Menajerliğini onlar üstlensinler. Beraber üstlenip bu oyuncuları, aldıkları oyuncuları satsınlar. Galatasaray'a para kazandırsınlar o zaman. Aynı şekilde Fenerbahçe İsmail Kartal'la bir yere kadar geldi.
Ben A plus hocayla çalışacağım dedi. A plus'ı orası seviyesine koymamış İsmail Kartal'ı. Ali Koç başkan koymamış. Şimdi birdenbire bu şampiyonluk yarışı içinde olan, belki haftalar 4-5 hafta olsa kafa kafaya gelecek bir yarışa girecekti Fenerbahçe. Sen şimdi bu oyunculardan vazgeçiyorsun. Birdenbire bu oyunculara geliyorsun. Bu da çok şaşırtıcı değil mi yani?
Şimdi Levent abi şaşırtıcı değil.
Bu da ilginç bir bakış açısı ama.
Hayır, zaten 5 tane transfer yapacağız dediler. Kaç tane oldu? 6 tane oldu.
Kime yapacaksın? Sağ bek, sol bek.
Ki
6 numara. Ha, gerçi orası.
bu planlamayı yaparken de oyuncu gitmeyecekti ellerinden. Yani oyuncu satmadan 5 tane daha oyuncu alacağız diyorlardı. Şimdi Fenerbahçe'nin satacağı, göndereceği oyuncular da olacak. Yani bu kaliteyi arttırmak zorundalardı Levent abi.
Ya sen bunu söyleyince aklıma şu geliyor.
Yani
Geçmişteki alınan oyuncular kalitesiz anlamına geliyor. Kalite arttırmak o değil mi Gürcan?
abi santrafor almak durumundasın.
Sen yetersiz buluyorsun santrforları.
Crespo'yu yedeklemek zorundasın orada. Tamam mı? Gustavo ile devam etmeyeceksen. Yani 6 numara alacaksın.
Tamam. Aldın zaten. Arao'yu.
Zayt'ı ya da orada oynayacağın 8'i yedeklemek zorundasın. Şeyde oynayacaksan baskı göreceğin, yani senin üstüne yıkılacak bir takım olacağı zaman elinde tempolu adamlar olması lazım. Bruma'yla Emre Mor transferi.
Sen deplasmandaki
Tabii yani oradadır. Ya da deplasman ya da öne geçtin. Yani rakip risk almaya başladığı zaman oynayacağın oyuncular. Kasım'a kadar konuştuk, bir tane milli takım arası var. Pazar çarşamba, pazar çarşamba maç yapacaksın.
Eylül sonunda var.
Yani
İki milli maç var. Evet.
ona devam ediyor.